Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Temmuz ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğiz. Temmuz ayında ben toplam 11 kitap okumuşum. Başta ağır bir reading slump'taydım. O yüzden yani 11 aslında bir tık az gibi geliyor. Çünkü sonlarda o kadar hızlandım ki yani son gerçekten 8 kitabı falan bir haftada bile bitirmiş <laughs> olabilirim yani emin değilim. Evet, başlayalım. Bunlardan ilki Yalancı Aşklar Sokağı. Yalancı Aşklar Sokağı'nı ben ofise ilk geldiği gün aldım. Akşam eve geldim, başladım. Bir sonraki gün bitirdim. Keyifli bir kitaptı, keyifli bir kitaptı. Fakat çok bana hitap ediyor mu? Şöyle hitap etmiyor. Okuma alışkanlığım bir tık değişti. İçerisinde daha çok yetişkin içerik kitaplar bulunan veya bir tık daha ağır bir dram, bir tık daha ağır bir kaos bulunan kitapları daha çok seviyorum. Bu kitap daha çok böyle sahil kenarında böyle içinizi ısıtacak tarzda bir kitap ki ben bu kitapları da severim. Ama bence okumamın doğru zamanı değildi. Kitapla çok eğlendim. 3,5-4 verebilirim. 3,5'tan 4 diyebilirim bu kitaba. Evet. Gayet eğlenceliydi, gayet güzeldi. Çok keyifli bir okuması vardı. Gerçekten çok komik bir dili vardı. Beğendim gayet. Ama dediğim gibi bence yanlış bir zamanda okudum. Ve belki de okuma tarzım bir tık değiştiği için de olabilir. Ama gayet güzel bir kitaptı. Şans vermenizi kesinlikle öneririm. Ve kapağı. Kapağı. Bakın, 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 bakın. Çok güzel bir kapağı var. İnanılmaz iyi bir kapağı var. Şöyle iç cildine de bakın. Çok iyi. Bir sonraki okuduğum kitap ise Rhapsody'ydi. Rhapsody'yi çok sevdim. Ben Rhapsody'yi bir günde bitirdim. Bir gün oturdum sabah bahçede, elime aldım. Akşam bu Rhapsody'yi bitirdim. Çok güzeldi. Çok iyi çıkarmışlar. Hilal çok iyi bir iş çıkarmış gerçekten. Bayıldım. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Yani ikincisini yani gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Burada gerçekten Derya abladan tutun, Hilal'den tutun bir sürü ya bildiğiniz kadın emeği değmiş ya bu kitaba. Kadın emeği değmiş. Çizimine bakın. Çok güzel. Bu çizimi de bildiğim kadarıyla Time Box yaptılar. Ekibi yaptı. Ya da yaptırdılar <laughs> bilmiyorum. Yanlış söylemek de istemem. Gerçekten çok iyi çıkarmışlar. Kitap da çok iyi yap. Çok iyi. Bu kitabı gerçekten övüp övüp duracağım. Bu kitabı ben okudum. Sonra gittim. Ofise ve dedim ki bu kitabı okumanız gerekiyor. Bu kitap çok iyi bir kitap. 5'te 5. 5'te 5. Çok iyiydi. Fantastik ögesi bir tık azdı aslında. Ama bence 4 kitaplık bir seri için böyle başlaması ve ileride artacak olması daha olası. O yüzden öyle olacağını düşünüyorum. Çünkü sonlara doğru bir tık daha böyle bir şey oldu gibi. Bakacağız. Spoiler da vermek istemiyorum. Bakacağız neler olacak bu kitabın ikincisi. Çabuk çıksın ne olur. Ne olur çıkın ya. Martı alo. Tamam, sakinim. Bir diğer okuduğum kitap ise Tatlı Bela'ydı. Tatlı Bela kitabını ben pat diye girdim içine. Yani o kadar keyiflendim ve Travis karakter bana kendini o kadar çok sevdirdi ki. Yani tam bir Wattpad karakteriydi <laughs> arkadaşlar kendisi. Tam bir Wattpad bad boy'uydu. Yanında da masum bir kızı vardı bu arkadaşımızın. Tertemiz bir bad boy good girl hikayesi vardı içerisinde. Çok eğlenceliydi ama bir yerden sonra kendini gerçekten tekrar ediyor gibiydi. Şey olsun ya hadi daha yani genel olarak hani matımsı bir şeyden bahsetmiyorum bu arada. Hani genel olarak bir şey olsun. Bir ayrılıyorsunuz bir barışıyorsunuz, bir ayrılıyorsunuz bir barışıyorsunuz yeter hani. Bir şey olsun artık. Hani olacaksanız olun, olmayacaksanız olmayın. Olacaksanız hani bir kaos çıkacaksa olduktan sonra çıksın. Hani O beni biraz yormuştu. O yüzden 4 verdim bu kitaba yanlış hatırlamıyorsam. O beni biraz yormuştu ama çok keyifli okuduğum için 4 verdim. Belki de 4 bir kitap bile değildir. Belki de bunu dediğim için kızanlar da olacak. Çok seveni var çünkü bu kitabın. Ama bence 4'ü hak eden bir kitaptı. Ben çok eğlendim. Okuma zevki çok eğlenceli. Çok güzel bir kitaptı. Okumanızı kesinlikle öneriyorum. Bir sonraki kitap The Pact. The Pact kitabını ben metroda 20 dakikada okudum. PDF sayfası 50 sayfaydı. Bu kadar kısaydı yani. Gerçi 20 dakika bile sürmemiş bile olabilir. 10 dakika bile sürmüş olabilir benim o kitabı bitirmem. Çok keyifliydi. Duymadığınız için belki bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ben de Ecrim'den görmüştüm. Teşekkür ederim Ecrim bana bu kitabı önerdiğin için. Bu kitabın konusu şey, hani böyle iki tane arkadaş var. Bunlar beraber büyümüşler. Birbirine küçüklükten beri aşıklar ikisi fakat bunu bir türlü kafalarında okey olamıyorlar buna. Okey olsalar da karşı tarafın hani okey olmayacağını düşünüyorlar aslında. Aa, ben kitabı anlatmaya başladım. Pardon, buraları keseceğim. Birden kitabın sonuna kadar <laughs> spoiler vermekten de nefret ediyorum bu yüzden ama yanlışlıkla spoiler veriyorum insanlara hep. Üzüyor beni birazcık. Daha sonrasında da First Semester okudum. First Semester o kadar heyecanlı ve hype'tım ki ben bu kitabı okurken. Çok da keyifli okudum. Gerçekten çok da güzel bir kitaptı. Gerçekten yalan söylemeyeyim. Ben çok okuma zevki çok iyiydi o kitabın. Konusu çok iyiydi. Karakterlerin ilişkisi çok iyiydi. Çok hype'landım. Smut çok iyiydi. Falan derken ama hani çok smut vardı. Yani şöyle ben belli bir yerlerde artık kitapta şey olsun istiyorum. Lütfen artık hani iki karakterin ilişkisini güzel bir şekilde harmanlayın. Smut da tadı tuzu olsun. Fakat bu kitapta aşk kitabın tadı tuzu olmuş. Yani şöyle bir öğrenci öğretmen ilişkisi var ve öğrenci öğretmen ilişkisi varken bu kaosa çevrilebilecek bir sürü olay yaratılabilecekken bu asla çevrilmemişti. Full smut akmıştı yani. Bir tık kaos ekleyebilirlerdi. Bir tık daha fazla bir şey ekleyebilirlerdi. Bu arada galiba sivri çıkmış, çok kaşınıyor. Beni sivri de ısırmış olabilir buramdan. Neyse sürekli elliyorum, şey yapmayın, kaşınıyor çünkü. Çok smut'a bağlandığı için hiç karakterlerin adam akıllı ilişkisini ben göremediğimizi düşündüğüm için bu kitaba 4 verdim. Kitaba 4 verdim çünkü kitapta ben okurken çok eğlendim. Yani hani Dila falan bilir, benim arkadaşım işte vapura falan binmiştik. Hani Dila'ya şey dedim hani ben kitap okusam olur mu falan. O kadar bırakamıyordum ben o kitabı elimden. 2 günde falan bitirmiş olmam lazım benim. Çok güzel bir kitaptı. Çok eğlendim ama dediğim gibi çok smut'a bağlanmıştı. Smut bu kadar... Ben smut okumaktan rahatsız olmuyorum bu arada. Şimdi yanlış söylemek de istemem. Hani her şeyin bu kadar smut'a dönmesinden rahatsız olmayan insanların çok da keyif alacağını, hatta 5'te 5 vereceğini böyle düşündüğüm bir kitap. Bir diğeri de Filmlerden Daha Güzel. Filmlerden Daha Güzel kitabını biz İrem'le okuduk. İrem Doruk'la, onun da YouTube kanalını takip edin yani sonuçta. Beni ediyorsunuz, onu da edin. O benim karım çünkü. Filmlerden Daha Güzel kitabı ben 3,5 verdim. Neden 3,5 verdim? Çünkü kitapta hiçbir şekilde aradığım kaosu bulamadım. Yani çocukluktan beri aşıksan eğer bu kıza hiçbir belli etmezsin. Yani kıza başka birini ayarlamaya çalışıyor ve bu beni çok şey yapmış. Hani rahatsız olmuyor. Hani kız ayarladı demiyor. Ayarladı demiyor derken mesela o an mesela ayarlama hiçbir sebep yok. O an mesela o hareket yapmanın hiçbir sebep yok. Çocuk yapıyordu bunu. Yani ve ben hani şey olmuştum. Neden? Hani şansını kullan. Tam şu an senin şansın falan olmuştum. O beni biraz rahatsız etmişti. Sonlara doğru gerçekten güzelleşti. Yaşları falan şeydi hani böyle.
Neden yapıyor bunu falan <laughs> oldum böyle. Neden böyle bir şey yapıyor falan olmuştum. Kitap güzel miydi? Güzeldi. Biz İrem'le eğlenerek okuduk. Ben çıldırdığım yerlerde oldu kitapta. Eğlendiğim, çok eğlendiğim yerlerde oldu ama dediğim gibi bence içindeki bir tık kaos ve çocuğun duygularını açma olayı çok eksikti. Benim bu arada ışığım tak gidiyor, tık gidiyor. Videonun her tarafında farklı ışıklar olabilir. Az önce daha koyu bir ışık vardı. Şimdi lak diye ışığım açıldı. Anlamadım. Bak yine gitti galiba. Bilmiyorum. Neyse. 3,5 verdim. Çok seveni var. 5'te 5 veren var. 4,5 veren var. 4 veren var. Ben 3,5 verdim. İrem de 3,5 verdi. Okunur mu? Okunur. Yani alıp okumak istiyorsanız kesinlikle okuyun. Eğlenceli bir kitaptı yani. Ve benim en sevdiğim yazar. Ay. Özür dilerim. Şaka yaptım. Şaka. Ya ağzından kaçtı demek istemedim. Evet, bu benim en sevdiğim üçüncü yazar kendisi Mine Söğüt. Mine Söğüt'ü çok seviyorum. Benim sıraya koyarsak bir Colleen Hoover, ikincisi Mark Levy, üçüncüsü de Mine Söğüt'tür. Çok severim. Üçü de farklı yazarlar <laughs> birbirlerinden, burada alakaları yok. Çok seviyorum Mine Söğüt'ün kalemini. Bana çok hitap eden bir kalem değil aslında bakıldığında, benim okuduğum tarzlara bakılırsa. Ama Mine Söğüt benim yıllar önce okuduğum bir yazardı ve çok sevdiğim bir yazardı. Hala yıllar geçmesine rağmen kalemini, dilini çok beğeniyorum. Çok ilgimi çekiyor. Bu kitabını da okudum. Yani içinde yazdığı ögeler, bazı konular, mesela bu konuda arkasında da yazdığına göre bacakları olmayan kendi bacağını kesmiş bir kadın var ve bu beni çok böyle falan etkilemiş. Böyle çok etkileyici karakterler, çok etkileyici olaylar yazıyor. Böyle durup diye düşündüğünüz karakterler yazıyor ablamız. Çok iyi yani. Bu kitabını da sevdim. Ben kitabına 4 verdim. Çünkü bir tık Reading Slump'ta okudum. Yani Reading Slump'ta okudum dediğim şey de aslında hani çok vaktim yokken okudum. Yavaş aktı. Yavaş akması da bir tık beni sıktı ama kitap sıkmadı. Yani kitabın şu kadarcık kitabın bir günde bitmemesi beni çok sıkmıştı. Beni oh ettirmişti. O yüzden 4 verdim. Kitapla alakası yok. Sadece bu kitabı o an hissettiğim duygulardı 4. O yüzden 4 verdim bu kitaba. Okuyun. Mine Söğüt okuyun bu arada. Herkese aldırdım. Herkese aldırdım. Bu kitabını değil ama bu kitabını bilmediğim için herkese aldırmadım ama Gergedan ve Deli Kadın hikayelerini herkese aldırttım. Bu arada Kırmızı Zaman ve 5 Sene Apartmanı da çıktı. 5 Sene Apartmanı çok güzel bir kitap. Kırmızı Zaman'ı ben okumadım, aldım onu. Ona gelince okuyacağım. Çok güzel kitaplar. Okumanızı öneririm. Hele ki Deli Kadın Hikayeleri ve 5 Sene Apartmanı en sevdiğim iki kitabı. Kesinlikle okumanız gerekiyor. Benim Mine Söğüt'ü abartma mesaim de bittiyse devam edebiliriz. Evet, yine İrem ablamla okuduğumuz bir kitap. Bir Düşmandan Daha Fazlası. Bu kitabı biz İrem'le 4,5 mu verdik, 4 mü verdik hatırlamıyorum. Buraya 4 olarak girmişim ama ben seni arıyordum. Neyse. Ben buna 4,5 da vermiş olabilirim, 4 de vermiş olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Ama ikisinden biri 4, 4,5 arasında diyelim o zaman biz bu kitaba. Neden böyle verdik? Aslında biz bunu İrem'le kitap okurken anlayamadık. Bittikten sonra anladık birazcık. Kitabın ilk kısımları çok durağanmış. Hani biz bunu okurken fark etmedik. Çünkü dili çok akıcı ve aktı gitti. Ama biz hani kitabı bitirdikten sonra ve kitabın sonlarındaki heyecanı gördükten sonra fark ettik ki bu kitap akmıyormuş. Yani hani şeymiş. Başta mesela karakterlerin birbirinden hoşlandığı bir dönemde aslında o kısımlar o kadar da iyi verilmemiş gibi geldi bana. Ya da daha doğrusu bir kişi tarafından nasıl olunduğunu bence anlamıyorduk. Yani pat diye verildi. Yani pat diye oldu gibi. Hani sen böyle şeyler hissediyor muydun?
Falan gibi olduk böyle. Bir kişi tarafından da gayet de iyi verildiğini düşünüyorduk. Yani o da bence çok yüksek değildi. Yani yine de okey bulurdu ama ben yine de demedim. Bence daha da fazla belli edilebilirdi. Daha da böyle bir yüksek bir tension yaratılabilirdi aralarda. Olmadı. Ve bunu okurken biz fark etmedik. <laughs> Bitirdikten sonra fark ettik. Kitabın bir sonraki kısmına, yarısından 150'den sonrası falan daha da böyle deli gibi akıyor. Onlar da çok güzel. O yüzden 4 veya 4,5 vermiş olmamız lazım bu kitabı. Güzel de okunur mu? Okunur. Çok keyifliydi. Hatta bittikten sonra bir tık üzülmüştüm ben bu kitabı. Çünkü çok alışmıştım, bilmiyorum, gereksiz. 3 günde falan bitirmiştik. Çünkü habire bunu okumuyorduk. 2 veya 3 günde olmamız lazım. Ama çok, yani çok keyifliydi bu kitabın okuması ya. Okuyun ya, bu çok güzel bir kitaptı. Yani dediğim gibi biz de fark etmedik başta o kadar şey olduğunu, yavaş aktığını. Siz de büyük ihtimalle fark etmeyeceksiniz. Gayet de güzeldi yani. Bence okuyabilirsiniz. Hayal Et Beni okudum arkadaşlar ve seri bitti. Seri bitti arkadaşlar. Bu seriyi ne kadar çok sevdiğimi bilen bilir. Bu yüzden bu seriye bir video gelecek. Ama şimdi ben bunu ara kitaplarını okumadan okudum. Ben çok mutluyum. Çünkü ara kitaplarıyla tekrar okuyacağım. İngilizcelerini alıyorum. İngilizcelerle birlikte ara kitaplarını falan full beraber tekrar okuyacağım. Bir tanesi gümrükte hala gelmedi. Gümrükte değil, şu an yurt dışı deposunda. Gelecek inşallah, bakalım. Şimdi şöyle, ben bir videomda da bahsetmiştim. Bu serinin her kitabına 5 vereceğim diye. Buna 5 verdim. Fakat bu asla 5'lik bir kitap değildi. <laughs> Bu kitap 3,5 falandı yani. Ama seriyi çok sevdiğim için 5 vereceğimi söylemiştim. Sözümde eri biriyimdir böyle. Şöyle, kitap iki kişi ağzından anlatılıyordu. Bir Kenji, bir de Juliet'in ağzından anlatılıyordu. Baş ana karakterimiz. Kenji de karakterimizin en yakın arkadaşı. Kenji'nin ağzından olan olaylar çok güzeldi. Çok keyifliydi. Okuması çok güzeldi. Aslında daha doğrusu Warner'ın ağzından okumamamız beni biraz üzdü şahsi olarak. Ama ben Kenji'nin ağzından okumamız da çok eğlenceliydi. Ben çünkü Kenji'yi çok seviyorum. Benim en sevdiğim karakterlerden biri. Hatta ikinci karakter bile olabilir. Kitap çok güzel değildi. Dediğim gibi Juliet'in kısımları çok kötüydü. Yani çünkü Juliet'in kısımları çok fazla olay olmuyordu. Kenji'nin kısımları da biraz olay oluyordu. O yüzden Kenji'nin kısımlarını çok sevdim. Kenji'nin kısımları gerçekten kitabı taşımıştı. Böyle söyleyeyim. Yoksa bu kitap yok yani, akmazdı gitmezdi. Biraz ya ilk defa bir Harry serisinden bir kitabı gerçekten bu kadar diye okudum. Sonlarına doğru da yavaşladım çünkü bitsin de istemedim çok. Yani serinin geneline bakılsa 10'da 10 bir seriydi. Şimdi kitabını bu kadar serinin en iyi kitabı olma yoluyla kapıştırıp bu kitabı bu kadar kötü yapamazsınız. Yani çevirisine veriyorum diyelim. Öyle kendime avunuyorum. Çevirisi belki kötüdür diyorum. Hayatıma devam ediyorum. İngilizce okurken belki aynı şeyi yaşamam. Ama yurt dışında bu kitabı o kadar iyi değil diyorlar. Çok garip şeyler oldu bu kitapta. Spoiler veremiyorum. Çok garip şeyler oldu bu kitapta. 3,5'la 5. Anladınız siz. Son okuduğum kitap Benimle Yan'ın ikinci kitabı. Benimle Yan'ı ben Wattpad'den okumuştum. Yani benim Wattpad'de okuduğum ilk kitap ve en sevdiğim kitaplardan biri. Yani benim top 5 kitabım belki denmeyebilir ama konfor kitaplarımın ilk 5'inde kesinlikle kendisi, hatta birinci sırada yer alıyor.
Ne zaman tadım tuzum kaçsa, ne zaman moralim bozulsa, ne zaman kendimi kötü hissetsem hep Benimle Yan okudum. En son karantinaya ilk başladığım dönem okumuştum. Bu kitap daha basılmamıştı. O zaman okumuştum ve daha sonra çok okumayı tekrar istemiştim. Fakat kaldırılmıştı. Sonra biraz tadım tuzum kaçtı. Sonra gittim birinci kitabını aldım. Sonra da ikinci kitabı çıkınca canım Sudem ona protokolden geldiği için Epsilon. Ne olur bunu görüyorsan ya bir şeyler yap. Ben yemin ediyorum senin her çıkardığın kitabı okuyorum ve yorum yapıyorum, bir şey yapıyorum. Tutuyor da videolarım ya, ne olur bak gel şunu kim okudu ya? Bana söyle. Şunu kim okudu Epsilon? Ne olur beni al protokole. Allah rızası için beni protokole. <laughs> Evet ya, bu kitap çok güzeldi. Okurken ki aldığım zevki alabildim mi? Hayır. Ama ilk kitaptan almıştım. 6 ay önce okuduğumda. Pardon, 8 ay önce okuduğumda aynı zevki almıştım. Ocak'ta okudum ben ilk kitabını tekrardan. O zaman o zevki almıştım ama galiba ihtiyacım vardı. Sanırım şu an buna ihtiyacım yoktu. Bilmiyorum ama çok sevdim yine. Takır takır aktı, 2 günde mi 3 günde mi ne bitirdim zaten şunu. Çok da güzel bir yerde bitti. Sonrasını asla hatırlamıyorum. Bu kitabın da çoğu kısmını hatırlamıyordum. Hatta hani Doğa'yla İrem'le konuşurken falan şu şu olacaktı, aa şu şu olacaktı, aa falan filan. Gayet de güzel de eğlendim. 4. 4, 4 verilir buna. 4 verilir. Verilir, verilir. Verilir. Verdik. Verdik gitti. Evet, size bu ay okuduğum 11 kitabı gösterdim. Başta Reading Slump'la başladım ama sonlara doğru okuma hızımın gerçekten arttığı bir ay oldu. Şöyle biz kızlarla birlikte kitap okuma maratonu yapmaya başladık. Maratonu denmez buna artık, yani akşam 8-9'dan sonra hepimiz gruba hadi kimler müsait Discord girelim diyor. Ve hani orada olan 1-2 kişi bile hani giriyor Discord'a. Ve biz Discord yapmaya başlıyoruz. Discord'dan kitap okuyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Ve hani bu gerçekten gece 4'e 5'e <laughs> kadar sürüyor. O yüzden eğlenceli oluyor, güzel oluyor. Hepimizin kitap okuma hızı arttı diye düşünüyorum. Hiçbirimiz şu an Reading Slump'ta değiliz. Çünkü birimiz okuyor, diğerimiz de psikolojik olarak okumak zorunda kalıyor birazcık. Benim de böyle arttı. Biz Zeynep'le başladık. Zeynep'le biz okumaya başladık. Sonra ben İrem'i de çağırdım. Sonra biz bunu gruplaştırdık. Ve tüm grup giriyoruz şu an. Gece gece, gece hepimiz birbirimizi terk ediyoruz falan <laughs> derken geceye doğru son 2 kişi kalana kadar. Mesela ben bu videoyu ne zaman çekiyorum? 5 Ağustos gecesi. Ben Dila'yla kalmıştım sonra. Sonra benim 4.30 gibi falan benim internet gitti. O yüzden çıkmak zorunda kaldım. Öyle yani son bir kişi kalana kadar dayanıyoruz biz o Discord'da. Çok da eğleniyoruz. Çok da güzel oluyor. Size de öneririm arkadaşlarınızla görüntülü konuşarak kitap okumayı deli gibi Reading Slump'tan çıkarıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye.